Merhaba arkadaşlar, ben altı yüz sunucusundan Mavi. Şimdi size çatlakta nasıl birinci olur onun videosunu çekeceğim.
Sarı nokta mı? Ha?
Sessiz ol biraz.
Şimdi arkadaşlar ilk önce çatlakta herkesin gittiği yere değil de onların gittiği tam tersi yöne doğru giderseniz çatlakta birinci olma ihtimalinizi arttırırsınız.
Sarı nokta mı ateş ediyor?
Yani bu dört kişilik yani general olan çatlakta genelde dört üç şekline gidiyorum ben. Çünkü diğerleri otomatik bir iki üç dört şekline gittiği için böyle daha rahat birinci olabiliyorsunuz. Anti kritik yerine ben X muhafızı kullanıyorum. Çünkü X muhafızın da artı otuz saldırı olduğu için daha çok işime geliyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar üçe geldim. Diğerleri de e, bir iki üç dördü gezerken ben tek başıma üç keseceğim. Veya birkaç kişi. Şu an birincilik bizde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herkes buraya yığılacağı için beş saniye kala tekrar dörde tıklayıp herkes bunu keserken ben tek başıma dörde vurmaya başlayacağım. Gördüğünüz üzere tek başımayım. Benimle aynı taktiği yapan bir de Casper yani Mazlum var. Şu an birincilik bende.
Can bana söyle. Nereye gideyim söyle.
Önemli olan gitmen değil görmek.
Sarı noktayı vurma.
Diğerinden iki puan alabildim sadece. Çünkü onu zaten daha başlamadan bıraktığım için.
Bak şimdi. Şu tek attığın zaman onu vuruyor.
Ama tekrar bunu kestikten sonra birinciliği tekrar alacağım arkadaşlar.
Taradığın zaman bak yukarı gidiyor. Merminin gittiği yeri görüyor musun?
Hmm.
Sarı aşağıda kalıyor burada. Bak gördün mü? Dur şimdi ben sana göstereceğim. Bir adam bulalım abi.
Tekrar üçe geldik arkadaşlar. Bunu vurmaya başlayacağız. Diğerinin beş saniyesi kala diğerine döneceğiz. Tek başımıza ona vurmaya başlayacağız tekrar.
Vuruyorduk az kalsın.
Çünkü bunda da biraz yığılma oluyor. Çünkü herkes fark etti nasıl puan kasıldığını. Tıklıyoruz arkadaşlar dörde. Tekrar dönüyoruz geriye. Onlar orada onunla oyalanırken biz burada buna tek başımıza vuracağız. Evet. Yine mazlum geldi.
Küfretmemek için kendimi zor tutuyorum artık.
Sakin.
<laughs> Falan diyeceğim. Küfredersem kızma bana.
Tamam.
Diğerinden yine iki üç puan alıp arkadaşlar bunu kesmeye devam edeceğiz.
Bak gene sakinim.
Birinciliği muhtemelen kaptırmayacağım.
Arkadan vuruyor.
Çünkü zaten yüzde elliye kadar bunu iki kişi vurduğumuz için çok fazla puan çekeceğim ben buradan.
Şimdi arkadaşlar otomatik gidenleri ikiye yönlendirici için şu an açık olanı. Gördüğünüz üzere sağ taraftan ikinciye doğru giden birkaç kişi oldu. Siz elinizle otomatik üçe veya dörde tıklayacaksınız. Eğer hesabın kendisinin otomatik gideceği yere bırakırsanız o ilk açılacak olana veya şu anda açık olana gidecek. Gider yani, o yüzden geri kalırsınız. Şimdi arkadaşlar sekiz, yedi, altı, beş deyince tekrar bastım arkadaşlar. Onlar orada kalırken biz geri dönüyoruz. Bunu tekrar tek başımıza vuruyoruz.
Tutuyorum kendimi.
Yani arkadaşlar bu taktik değişebilir. Mesela baktınız fark ettiler sizin taktiğinizi. Herkes bunu yapıyor. Strateji değiştirebilirsiniz. Oyunu okumanız gerekiyor bunun için. Yani baktınız onlar da siz de aynısını yapıyor. Siz de tam tersi yönde onların buraya geleceği zaman oraya devam edip buraya gelmeyip oradan daha çok puan çekebilirsiniz tekrar. Arkadaşlar. Kes buraya gitti benden önce. Ama ben tam zamanda geldim, o erken gitti.
Aç bir daha. Yeni öğrendim, anladım. Aç aç. Kalbim nasıl atıyor var ya, inanamazsın ha.
Geçti geçti. Tekrar. Tamam bas.
Muhtemelen bunu birinci bitireceğiz arkadaşlar.
Bekle.
Son. Tamam mı? Bak şimdi. Ağızlarına sıçacağım hepsini.
Bekle.
Tekrar üçe tıklıyoruz arkadaşlar. Normalde kendim bırakırsam bire veya ikiye gidecek şu an. Hesabın kendisinin otomatik gitmesini engelliyorsunuz. Kendiniz manuel tıklıyorsunuz.
Silah seç.
Bu şekilde birinci olamasanız bile kırmızı anahtarı almak için çok yaklaşırsınız.
Selam arkadaşlar, ben Kızıl Bela. <laughs>
Buraları montajla keseriz, sıkma canını.
Neredesiniz oğlum?
beş saniye kala bir daha geliyoruz arkadaşlar.
Burada. Ay, <laughs> gördün mü? Gel lan buraya.
Çocuğun videosunu ağzına sıçtık. Git mutfağa git Furkan. Kaç kurtar kendini oğlum.
Video bitti abi.
Bitti mi video?
beş dakikalıktı zaten bitti.
Gördün mü?
Arkanda arkanda bak. Aa!
Arkadaşlar bunu on saniye kala kesersek bunun puanını alırız. Eğer on saniye içinde kesemezsek ki keseceğiz, puanı gelmiyor.
Ahlaksız daha doğmadan vuruyor.
Yani vurduğunuz yüzdelik kısmı gelmiyor.
Kapa çeneni.
Şu an birinci bitiriyoruz arkadaşlar.
Defol.
En çok anahtarı ben alacağım.
Aşkım.
Hani video bitmişti oğlum? Ne anlatıyorsun sen?